Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. Temiz bir ev her zaman önceliğimizdir. Özellikle koltuk ve halılar, hem toz ve kirden çabuk etkilenen hem de temizliği zor olan eşyalarımız arasındadır. Bu noktada A101, 4 Temmuz Perşembe günü Kiwi KCC 4325W koltuk ve halı yıkama makinesini 4599 TL fiyattan satışa çıkararak müjdeli bir haber veriyor. Kiwi KCC 4325W ile, evinizin tüm halı ve koltuklarını profesyonel bir şekilde temizleyebilir, zamandan ve paradan tasarruf edebilirsiniz. Güçlü motoru ve gelişmiş yıkama fonksiyonları ile Kiwi KCC 4325W, en inatçı lekelerin bile üstesinden kolayca gelir. Kiwi KCC 4325W koltuk ve halı yıkama makinesi, güçlü 800 Watt motoru, 3 litre temiz su deposu, 1,5 litre kirli su deposu, 4 farklı temizleme başlığı ve yoğun yıkama ve durulama fonksiyonları ile, evinizin tüm halı ve koltuklarını derinlemesine temizlemenizi sağlar. Halı ve koltuklar için özel olarak tasarlanmış başlıkları sayesinde, farklı yüzeylerde etkili bir şekilde kullanılabilir. Kolay taşınabilir ve kullanılabilir tasarımı ile, pratik bir kullanım sunar. 2 yıl garantili olan Kiwi KCC 4325W, ev temizliğinizin vazgeçilmezi olacak. Kiwi KCC 4325W ile koltuklarınızdaki ve halılarınızdaki toz akarlarını ve bakterileri yok edebilir, evcil hayvan tüylerinden kurtulabilir, alerjilerinizin tetikleyicilerini ortadan kaldırabilirsiniz, koltuk ve halılarınızın ömrünü uzatabilirsiniz. 4599 TL özel fiyatla Kiwi KCC 4325W, ev temizliğinizin vazgeçilmezi olacak. Ürünü kaçırmamak için 4 Temmuz Perşembe günü en yakın A101 mağazanızı ziyaret edin.